Efendim dün itibariyle çok Türkiye'de zaman zaman çok önemli toplantılar oluyor. Ekonomiyle ilgili toplantılar da damgasını, dünyadaki gelişmelere damgasını vuracak toplantılara ev sahipliği yapıyor. Dün de böyle bir toplantı gerçekleştirildi Türkiye'de, İstanbul'da özellikle. Dünyadaki bütün Türk iş insanlarını temsilen geçtiğimiz 2 yıl boyunca görev yapan Dünya Türk İş İnsanları Konseyi toplantı yaptı. DEİK bünyesinde faaliyet gösteren bu kuruluşun toplantısında dünyanın hangi ülkesindeki hangi ekonomik gelişmeye ilişkin mesajlar verildi. İşte bunları değerlendireceğiz bugün. Konsey, Avrupa Temsilciler Konseyi Başkanı Turgut Torunoğulları, hoş geldiniz.
Memnun oldum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu 2 yıl önce seçilen kurul bütün dünyadaki Türk iş insanlarını temsil ediyor. Öyle diyebiliyorum.
Evet.
Doğru mu biliyorum efendim?
Evet. Doğrudur
Doğru. Yaklaşık kaç temsilci, kaç ülkeden kaç temsilci var?
efendim. Biz aşağı yukarı şimdi bütün temsilciler olarak düşünmeyelim. Şimdi biz örneğin Avrupa olarak düşünürsek 29 Avrupa ülkesinin 29'unda tamamıyla ülke temsilciliklerimizi, şehir temsilciliklerimiz ve çalışmalarımızı tamamlamış durumdayız.
Evet. Bir de yani ülkenin şehirlerinde de örgütlü bir yapı bu.
Evet. Dünkü toplantı Dünya Türk İş Konseyi'nin dünyadaki bütün bölge temsilcilerinin, yani bölge temsilcilerinin başkanları ve aynı zamanda ülke temsilcileri katıldılar.
Evet.
Çok güzel bir toplantı geçti. Sayın Nail Başkanımızın, Nail Olpak Beyefendi Başkanımızın başkanlığında güzel bir toplantı geçti. Uyumlu bir toplantı oldu.
Size sordular mı ne yapıyorsunuz?
Tabii.
Siz mesela Hollanda'nın ve Avrupa'nın başkanısınız.
Biz tabii
Avrupa'da, Hollanda'da neler oluyor diye sor.
neler yaptığımızı kısaca anlattık tabii.
Evet.
Biz orada hem çalıştığımız ülkelerdeki faaliyetlerimizi anlattık. Hem ben Avrupa Bölge Temsilciler Kurulu Başkanıyım. Hem Avrupa'da yapmış olduğumuz işleri anlattık. Ve bundan sonraki yapmak istediklerimizi, hedeflerimizi tabii ki DEİK'teki tecrübeleri de DTİK'e katarak önümüzdeki yıllarda daha profesyonel, daha güzel, yani çok şükür çok iyi bir yerdeyiz, çok iyi gidiyoruz. Yani gayet güzel bir çalışmalarımız var. Hep DEİK'le de iç içe çalışıyoruz. Bundan sonraki hedeflerimizden DEİK'in iş konseyleriyle daha fazla iç içe olmak, daha fazla beraber çalışmak. Ve herkes kendi yaptıklarını anlattı, hedeflerini anlattı. Tabii ki başkanımızın da bize verdiği tavsiyeler oldu.
Bu şekil önümüzdeki yıl, yani 2 yıl sonra tahmin ediyorum seçimler olacak. 2 yıl, daha iyi 2 yıl geçirmek için hedefimizde yurt dışındaki, sadece yurt dışındaki iş adamlarıyla değil, aynı zamanda yurt dışındaki vatandaşlarımızın da sorunlarını zaman zaman rapor haline getirerek genel merkeze bildiriyoruz.
Evet.
Bunlar da gerektiği yerlere bilgiler veriyorlar. Biz de bunun aynı şekilde Avrupa'daki yaşadığımız ülkelerdeki sorunları da Avrupa'daki yetkililere, kurumlara bildiriyoruz. Hem iş adamlarının sorunlarıyla varsa çözmeye çalışıyoruz. Hem de vatandaşların, yani oradaki yaşayan vatandaşlarımızın da sorunları varsa, biliyorsun Avrupa'nın sonraki Balkanların katılımıyla beraber 6 milyon 200 bin Türk yaşıyor. Yani ekonomi olarak çok güçlü bir durumdayız. Siyasi olarak çok güçlü bir durumdayız ve Avrupa'nın birçok ülkesinde hem siyasi hem ekonomi olarak daha güçlü olduğumuzu düşünüyoruz.
Ses. Bu aslında bir diaspora, değil mi?
Diaspora, evet.
Yani bu organizasyon aslında Türkiye'nin dünyadaki sesini duyuracak, o ülkelerde kulisler yapacak, zaman zaman Türkiye lehine çalışmalar yürütecek bir diaspora.
Evet. Evet.
Şu 2 yıllık boy, yani siz 2 yılı değerlendirdiniz aslında.
Evet.
Turgut Torunoğulları olarak bu 2 yılın değerlendirmesini bir gözlemci olarak bizim için bir yorumlar mısınız? Nasıl? Yani iyi mi gidiyor Türk iş insanlarının
Şimdi bence çok iyi gidiyor. İki yılı biz çok iyi, başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü Avrupa bu kurumun, yani DTİK'in en büyük kurumu Avrupa'dır.
Avrupa?
Yani evet.
Avrupa'da başarılı mıyız mesela?
Avrupa'da çok, yani
Onun cevabını bizzat size sormuşlardır yani, değil mi?
bütün ülkedeki arkadaşlarımız başarılıdır.
Ha. Ha.
Hepimiz birbirimizle başarılıyız. Çok da güzel oluyor çünkü bir yarış içerisindeyiz. Herkes daha iyi olmak için uğraşıyor. Bu aslında daha iyi olmamıza da neden oluyor yani. Onun için biz Avrupa olarak, Avrupa karabalık bir ülke olduğu için şahsen ben de bana göre Sayın Başkanımız da yönetim kurulu da bunu değerlendiriyor yani. İyi olduğumuzu düşünüyorum.
Evet. Yani onlar aslında bu dönemde hiç kimseyi...
Evet.
DEİK'te şöyle bir uygulama var sizin eş kurumunuz. Başarılı olamayan başkanın bir dahaki dönem yeniden aday olmaması için başkan bizzatihi uyarıda bulunuyor.
Tabii.
Belki sizin de bu çalışmalarınız değerlendirmeye alınmıştır.
Yani
Önümüzdeki 2 yılda önemli tabii. Bu arada
ben Sayın Başkanım, ben DİK'e 20 senedir DİK ve DTİK'in içindeyim.
evet,
Ben Dünya Türk İş Kurultayı'ndan beri bu kurulun içindeyim.
bu yana siz oradasınız. Bir ara verdik bir dönem ama şimdi
Bir ara işlerimizin yoğunluğunda ara verdik.
yeniden hızlandı.
Ama tekrar başkanlığa geri geldiğimize göre sizin dediğinize katılıyorum.
Evet. Hayır, bir de şöyle, siz de ara verdiniz, bir de yani etkisi bir dönem bu kurultaydan sonra azaldı ama şu anda bu diasporanın çok sesi çıkacak gibi görünüyor.
Şu anda çok iyi. Yani ben 20 sene içerisinde, 20 senedir bu kurumun içindeyim.
Evet.
Ve en etkili olduğumuz dönem bu dönem.
En etkin olduğu günler.
Çok gürültü yapmıyoruz ama çok iş yaptığımıza emin olabilirsiniz.
Ama iş yapıyoruz. Evet. Şimdi
Zaten başkanımız da çok gürültü yapmayı sevmez, sonucu sever.
evet. Şimdi şöyle bir şey soracağım. Ben bir akşam önce de sizin minik bir toplantınızın içindeydim. Orada siz bir noktanın altını çizdiniz. Ben çok önemsedim onu. Özellikle Avrupa'ya yönelik. Avrupa'da dediniz bu gastronomi işini sanki Türklere bırakıyorlar.
Evet.
Tamam bunu alalım ama yani buradaki şeyi dikkatli olalım.
Dikkatli olalım.
Öbür işleri de kaçırmayalım bu arada. İşte teknolojidir, dijitalleşmedir. O tür işleri de kaçırmayalım. Yapay zekadır bu tür işler. Onu bir izleyicilerimizle paylaşır mısınız o görüşünüzü?
Şimdi onu biz dün de gündeme getirdik.
Dün de gündem.
Şimdi bizim şöyle bir şeyimiz var. Şimdi bakıyorum son zamanlarda eskide Türkler bir restoran açardılar. İki sandalye, bir masa, al sana bir restoran. Şimdi o yok. Şimdi daha pahalı yerler, daha güzel masraflar yaparak ve aynı zamanda da Hollandalıların da restoranlarını, işte barlarını gibi bu tip yani kafelerini satın almaya başladılar.
Satın almaya başladı.
Satın almaya başladılar. Şimdi çok çoğalmaya başladı. Şimdi bunu iki noktaya bağlamak lazım. Birinci nokta bizim nesil veya bizden önceki nesil hep Türkiye'ye dönerim düşüncesiyle yatırımlarını hep Türkiye'ye yönlendiriyordu. Şimdiki nesil artık rüyasını Hollandaca görüyor. Efendime ya da Almanca görüyor. Düşüncesi o şekildir. Kendi aralarında konuşmaları o şekildir. Şimdi bunların yavaş yavaş bakıyoruz artık yatırımlarını Avrupa'da yapmayı planlıyorlar. Şimdi bu arada Avrupa'da yaparken bir bakıyorsun ya bu Hollandalı'nın restoranı güzel de çalışıyordu atıyorum. Bunu neden Türkiye sattı veya bir başka yabancıya sattı da kendisi nereye gitti? Şimdi iş adamı olarak biz bundan bir kuşku duyuyoruz. Yani neden böyle oldu? Şimdi bugünkü teknolojiyi de göz önünde tutarak diyoruz ki acaba bunlar evet artık hizmet sektörünü diyelim bize bırakmaya başlıyorlar. Şimdi kendileri artık teknoloji, yazılım veya başka bir alana doğru kayıyorlar. Bunu da şöyle bir düşünüyoruz yine DTİK olarak. Ben yine hep beraber DTİK Yürütme Kurulu'nda ben de bir şeyim, yürütme kurulundayım. Şöyle bir konuşmanın sonucunda şöyle bir şey çıkartıyoruz. Diyoruz ki biz de o zaman bizim de yurt dışına giden ama ülkesine küserek giden değil. Biliyorsun artık dünya kayıyor yani sağa sola kayıyor. Yani ben bugün Hollanda'dayım, yarın diyorum Amerika'da yaşamak istiyorum. Amerikalı diyor ki ben İspanya'da yaşamak istiyorum. İspanyalı diyor ben İngiltere'de yaşamak istiyorum. Şimdi bizde de Türkiye'de son zamanlarda gençlerimizin büyük bir çoğunluğu yurt dışında yaşama planı yaşıyorlar. Yani Hollanda'ya çok geçen sene bir 20-22 bin civarında bir genç geldi, profesyonel. Hep böyle jips fabrikalarında, teknolojilerde, profesyonel yerlerde hep Türk gençleri çalışıyor. Şimdi biz de bu Sayın Büyükelçimizin de katkısıyla biz de bu gençlerimizi ve aynı zamanda Hollanda'daki yine yüksek okullarda okuyan gençleri ve iş adamlarını 5-6 toplantı yaptık. Bir araya topluyoruz. Burada amacımız şu. Bir, yurt dışın, Türkiye'den oraya gelip yurt dışında çalışan gençlerimizin devletin yanında olduklarını, yani büyükelçi geldiği zaman devleti temsil ediyor. Biz de gittiğimiz zaman yine yarı buçuk iş dünyasını temsil ediyoruz. Dolayısıyla Sayın Büyükelçimiz biz beraber gittiğimiz zaman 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 Hollanda'da bakanlar da katılıyor. Bu gençlerle, o Türkiye'de gelen gençlerle, Hollanda'daki yetişen gençlerle, iş adamlarla bir araya getirip bir işbirliği yaratmaya çalışıyoruz. Yani diyelim ki benim gibi veyahut da benim gibi yüzlerce arkadaşımızın ekonomi gücü iyi ama teknolojide çok da iyi değildir yani. Biz teknolojide gençler gibi değiliz, çok da iyi değiliz. Biz de diyoruz ki acaba bu gençlerle biz de başka bir iş dalı yaratabiliriz diye böyle güzel bir çalışmamız var. Umarım bu çalışma aynı zamanda bunun ikinci bir
Yani bize gastronomi ile ilgili gelişmeleri gayet iyi gidiyor ama bunu da ihmal etmiyoruz diyor.
yanında. Bunda yine çalışmalarımızı devam ediyoruz. Yani evet bu çok güzel bir şey. Güzel ama başka bir iş var.
Gençlerin önünü açın.
Başka bir işe kayılıyorsa biz de bundan yararlanalım diye düşünüyoruz. Ve bunun yanında biz biliyorsunuz Hollanda'da çifte vergilendirme diye bir sistem var. Bu nedenle de Hollanda'ya yatırım yapan çok fazla iş adamlarımız var. Türkiye'de gelen. Yani Türkiye'de büyük şirketlerin çoğunun ana merkezi Hollanda'dadır. Bunlarla da yine 3. 4. Sayın Büyükelçilerimizle beraber 3. 4. toplantılarımızı yapıp önümüzdeki dönemde ikinci aşamada hem Hollanda'da yurt dışında yaşayan gençlerimizi hem iş adamlarımızı hem de Türkiye'den Hollanda'ya yatırım yapan iş adamlarımızı bir araya getireceğiz. Şimdi ikinci, bundan sonraki aşama bu. Bunları bir araya getirip evet bir ortak bir paylaşarak bir sistem, yeni bir hedefe ulaşabilir miyiz diye bir çalışma yapacağız.
Bunun çalışmasını yapıyorsunuz. Şöyle bir şey olabilir mi? Buradan gençlerden, genç girişimcilerden yatırım yapmak, Hollanda'da da ya da Avrupa'nın herhangi bir yerinde yatırım yapmak isteyenler siz Turgut Torunoğulları'na ulaşabilir mi size? Ya şöyle bir yatırım yapacağız, bize yardımcı olur musunuz diyebilir mi?
Şimdi efendim biz daha önceki bir televizyon programından demiştim.
Ha.
Nedense Türkiye'deki Avrupa'ya yatırım yapmak isteyenler Hans'ı arıyorlar, Hasan'ı aramıyorlar.
Evet.
Bence Hasan'ı arasınlar, Hasan daha hızlıdır yani. Tabii ki arayabilirler ve şu anda evet, şu anda bayağı da güzel bir gelişme.
Evet. Arayabilirler diyorsunuz. Çok güzel. Hans'ı aramaya gerek yok. Burada Turgut abileri var diyorsunuz.
Evet.
Evet. Güzel. Şimdi bir başka şey, yani bir altını çizdiğiniz bir nokta var. Oraya da dönmek istiyorum. Siz Avrupa'da iş insanı olarak ilk faaliyetinizi başlattınız. Tencere değil mi sektör?
Evet. Evet.
Yani o alanda tencerenin Mercedes'ini yapıyorum diye bir ifadeniz vardı.
Tencere ben. Evet, ben tencerenin evet.
Evet, Mercedes marka dedi bu arada, yönetmenimiz uyardı. Şimdi O alandan Türkiye'ye turizm yatırımlarına.
Tencere devam ediyor. Tencere benim hayatımın en iyi noktasıdır. O hiçbir zaman bitmeyecek.
O en iyi nokta. O bir Avrupa'nın her yerine satıyorum diyorsunuz.
Sinkronik. Evet, bence de şu anda toplumun %50-60'ı bizim tencereye sahiptir.
Evet.
45-46 senedir ve Allah'a şükür hep böyleyiz. Hiç böyle olmadık.
Evet. Şimdi o alanda ortaya çıkan birikiminle Türkiye'de turizm alanında yatırım.
Evet.
Hatta kendi memleketiniz olan Kars'ta bile turizm yatırım yapıyorsunuz.
Evet.
Turizm yatırımları kaç yatak oldu? Kaç yatak?
Turizm, şimdi zor bir soru sordunuz. Hiç bunu hesaplamamıştım ama tahmin ederim 10 bini buldururuz.
Ha. 10 bine yakın.
Evet.
Kars'taki otel başlamadınız.
Kars'ta daha başlamadık. İnşallah yakında başlayacağız ama biz Kars'ta
Başlayacaksınız. Ama çok değişik bir şey olacak herhalde.
biz Kars'ta sosyal faaliyetlerimizi yaptık.
Kars. Evet.
Babam, rahmetlik babamla annemin adına Anadolu Kız Sağlık Faik Fikret Torunoğlu Anadolu Kız Sağlık Meslek Lisesi yaptırdık. Köyümde okuduğum ilkokulu yeniden yaptırdım. Efendim köyümüzün camisine büyük bir tadilattan geçirdik. Yani biz onlara da kızlar için pansiyon mu diyelim, lojman mı diyelim onu yaptırdık.
Sosyal sorumluluk faaliyetinin dışında bu yatırımı da
Yani Kars'ı ben çok seviyorum ve yatırımlarımızı devam edeceğiz.
devam ettireceksiniz. Tamam, hem Kars'ta hem Türkiye'de yatırım. Yani siz bu kuşak yatırımlarını Türkiye'ye yönlendirdi ama yeni kuşak esas olarak Avrupa'da kalmak istiyor.
Pek düşünmüyorum. Yaşamak.
Onları Avrupa'da kalmaları da Türkiye için bir avantaj.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum.
Değil mi?
Bunu ikiye bölmek lazım.
Avantaj olur.
Bir, üzülelim, ülkemize yatırım biraz azalacak gibi görünüyor.
Azalacak.
Ama sevinelim. Ekonomi olmadan nasıl lobileşeceğiz? Hani diyoruz Ermeni lobisi, Yahudi lobisi.
Doğru. Evet. Evet.
Bırakın biz nasıl bir lobi yaratacağımızı göreceksiniz ama biz hep Türkiye'ye getirdiğimiz için para olmadan lobi olmuyor. Yani lobileşmek için, güçlenmek için, söz sahibi olmak için bence hem siyasi hem lobicilikte güçlü olman lazım.
Olmuyor.
Biz siyasi olarak Avrupa'da çok iyi bir yerdeyiz. Bak göreceksiniz yakında başbakanlarımız da çıkacak. Yavaş yavaş bakanlar çıkıyor. Efendim yavaş yavaş yani siyasette söz hakkına sahip olmaya başladık. Ama ileride daha güzel olacak. Ekonomi olarak tabii 10 sene yatırımları Avrupa'da yaparsak bu da değişecek. Çünkü bir araştırmamıza göre yılda 3 milyar 800 bin tasarruf, yani artan para var gurbetçinin.
Değişik.
Yani bankalarda biriken para var.
Yani euro bu. Evet.
Yani şunu düşün, döndüğü zaman çok şeyler değişecek.
Bu yatırıma döndüğü zaman neler olur diyorsunuz. Bir de Türkler yani beceri konusunda da fena değiller.
Çok hızlı, hızlı hareket eder yani.
Evet. Hızlı hareket ediyor.
Hızlı. Vallahi Avrupalı bir iş yaptığı zaman püntleri yapıyor.
Hızlılık da bu dönemde önemli.
Yani nokta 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 6 ay 7 ay kontrat sürüyor, anlaşma sürüyor. Ayrıldığı zaman kavga etmiyor. Çünkü ayrılığı da koyuyor. Kim ayrıldığı zaman kime ne düşer onu da yazıyor. Ama biz diyoruz yapalım sonra bakarız.
Çok hızlı kuruyoruz, sonra ayrılırken de sıkıntılar yaşıyoruz tabii.
Evet. Avrupa'daki yatırımların devam etmesi halinde önümüzdeki dönemde ağırlığımız, yani lobi olarak ağırlığımız da daha artacak diye düşünüyorum.
Güzel olacak. Şu anda öyle görünüyor, evet.
Bu arada dünyayı da dinlediniz siz.
Evet.
Dünyadan gelenler de vardı. Orada nasıl durum?
Şimdi aşağı yukarı hepimizin,
Heyecanlandıran bir sunum oldu mu sizi yani?
yani tabii ki heyecanlı arkadaşlar, her yeni anlatışında yeni bir fikre sahip oluyoruz.
Nijerya'dan vesaire. Doğru.
Şimdi hiçbirimiz her şeyi biliyoruz anlamına gelmiyor. Emin olun, şimdi bazen arkadaşlar diyorlar ya toplantı toplantı. Ya toplantı çok şeydir, bunu bilmek lazım.
Evet.
Şimdi toplantıyı sadece gidip dinler kalkar gidersen bir şeye yaramaz. Ama toplantıda gider 20 kişiden kart alıp da onuna geri dönersen, onundan 3 tanesi sana geri döner, onundan bir tanesiyle iş yaparsan oho neler oluyor neler.
Feyz alırsan farklı olur.
Şimdi dolayısıyla da ben şahsen benim için her toplantı yeni bir heyecandır ve her toplantıda yeni bir şey öğreniyorum.
Neler çıkardı. Bir de Nail Başkan'ın düzenli, yani koordine ettiği toplantılar işe yarar toplantılar oluyor.
Çok şahane, çok güzel. Evet, yok, çok güzel toplantılar, yapıcı toplantılar, toparlayıcı toplantılar, başkanımızın yaptığı toplantılar hem yapıcı hem toparlayıcı güzel toplantı.
Çok şey
Bir de insanoğlunun, yani katılan kişinin hayal gücünü genişletiyor. Yani senin hayalin budur. Sen diyorsun ya benim atıyorum çiftliğim var 10 dönüm. Ya adam diyor benim çiftliğim var 1 milyon metrekare. Ya ben konuşma ait. Ben bunu neden ben de yapamıyorum?
doğru.
Yani bu gibi şeyler anlatıldığı zaman sen toplantıda çıkarken daha heyecanlı çıkıyorsun. Daha fikirlerin, yapıların değişiyor.
Anlamlı çıkıyor. Turgut Torunoğulları'nı yakalamışken tabii Beşiktaş'ı sormadan olmaz.
Evet.
Yani sizin aileden her zaman bir Beşiktaş Yönetim Kurulu üyesi var.
Olacak gibi görünüyor bundan sonra da.
Ya bundan sonra da olur inşallah.
Evet.
Destek veriyorsunuz Beşiktaş'a. Nasıl? Beşiktaş iyi gitmiyor.
Şimdi bizim ailede Fenerbahçeli de var.
Var mı?
Ben kardeşim Ertan'la Saadettin Saray Beyefendi'yle şu anda Fenerbahçe'ye çalışıyorlar.
Beraber.
Eğer kazanırlarsa o da Fenerbahçe'de görev yapacak.
Fenerbahçe'de görev yapacak.
Benim oğlum var Caner, o da Muğlaspor'un as başkanı.
Öyle mi?
Yani bizim aile futbola çok meraklı.
Futbola meraklı.
<laughs> Meraklı, evet. Heresi bir yerde. Erdal Bey'den sonra Aykut Bey Beşiktaş'a girdi.
Aykut Bey önemli bir görevde herhalde Beşiktaş'ta değil mi şu an?
Yok, tam görevi belli o değil herhalde bildiğim kadarıyla.
Belli değil mi?
Ben Galatasaraylı olduğum için pek takip etmiyorum. Yani biz de Galatasaray'a gireceğiz yakında.
Ben takip etmiyorum diyorsun.
Bakalım herkes giriyorsa ben niye girmiyorum diye. Belki ben de Galatasaray espri yapıyorum ama öyle bir niyetim yok.
Siz de Galatasaray'a girersiniz be. Yani siz ama futbolda hiç adınız anılmadı ama kardeşiniz Beşiktaş Yönetim Kurulu'nda yer aldı.
Kardeşlerim, evet.
Şimdi öbür kardeşiniz yine yönetim kurulunda yer alıyor.
Evet.
Yani aile Beşiktaşlı gibi algılanıyor aslında.
Ailenin %90'ı Beşiktaş'ta.
Evet, %90.
%90'ı. Yani o da birkaç tane. Yani Galatasaray, ben pek futbolu anlamıyorum.
Hayır, acaba siz Hollanda'yı da çok iyi biliyorsunuz. Hollanda'dan futbolcu mu transferinde yardımcı olsun?
Hollanda'da bizim şeyimiz var. Bizim Hollanda'da futbol kulübümüz var. Yani Amatör üst liglerde. Yani şöyle düşünelim.
Anladım.
Türkiye'nin 3.
Oradan da yararlanabilirler diyorsunuz.
ligleri biz Fethiye Spor'da benim zannediyorum 2006 yılındaydı. Benim kardeşim Yavuz Bey Fethiye Spor'un başkanı oldu. O zaman belediye başkanı gelin Fethiye Spor'un başkanı olun dedi. Olduk, baktık futbolcu yok. Hiçbir şey yok.
Hollanda'dan transfer et.
Hollanda'dan 5 tane futbolcu getirdik ve 10 sene Fethiye Spor'u ikinci liglere çıkarttık.
Evet.
Ve çok pahalı olduğunu gördük. Para verdik.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Avrupa'dan ve dünyadan daha başarılı başarı hikayeleri bekliyoruz sizden.
Efendim siz bizi siz şöyle yapalım. Bakın bu sene anlattık size. Gerçekten Avrupa'da çok iyiyiz.
Seneye çek edelim.
Yani çok uzun ama önümüzdeki sene bu sene yaptıklarımızı size anlatalım.
Anlatalım.
Daha güzel olacak.
Çok teşekkür ederim.
Ben de size teşekkür ederim.
Efendim noktalıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Sağ olun.